Bediüzzaman Hazretleri'nin söylediği gibi kalem ve kağıtla, yani ilimle fikirle mücadele oluyor.
Evet.
Zaten Müslümanların şu dönemde bir kere Hz. Mehdi Aleyhisselam yaşadığı için, var olduğu için bir kere zaten çok şükretmeleri lazım. Çünkü eğer olmasaydı Hz. Mehdi Aleyhisselam, o zaman dünya Allah helak ederdi. Çünkü her yerden fitne geliyor, her yerden ayrı bir bela geliyor, her yerden ayrı bir bozukluk haberi alıyoruz. Zaten şu an dünyanın haline bakacak olursam birçok yerde sıkıntı, stres, savaş, kavga, katliam her yerde var. Bu da zaten Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alameti, onun çıkışının yakın olduğunu bize gösteriyor İnşallah. Zaten o olmasa dünya Allah alem helak olurdu. Böyle bir ortamın olacağını Peygamber Efendimiz ta 1400 asır önce haber veriyor inşallah. Bu da yine Mehdi Aleyhisselam'ın alametlerinden. Şimdi o bozukluğa bir örnek. Haramların helal sayılması yine Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerindendir. Onunla ilgili şimdi bir slide göstermek istiyorum. Günümüzde fuhuş, kumar, içki, faiz, rüşvet gibi birçok fiil haram olmalarına rağmen halkın büyük bir çoğunluğu tarafından normal gibi karşılanıp giderek artan bir oranda işlenmekte, artık hayatın bir parçası gibi algılanmakta. Yapılan istatistikler de bu konudaki sayının giderek arttığını göstermekte. Son birkaç on yıl içinde sadece son derece yaygın bir hale gelmiş bu sınır tanımayan, helali haramı umursamayan, her türlü azgınlığı mübah sayan bu yaşam tarzı hadislerde tarif ediliyor. 1400 yıl önce Peygamber Efendimiz tarafından sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz diyor ki bakın, bir fitne görülüyor. Bunu diğer fitneler takip eder ve birinciler sonuncuları kılıçla çatışmaya dönüşünü kamçılar ve bundan sonra bütün haramların helal sayılacağı bir fitne gelir. Sonra da hilafetler yeryüzünün en hayırlısı olan Mehdi'ye evinde otururken gelecektir. Yani fitneleri insanlar kendi başlarına çözmeye kalkıştıklarında kavga çıkıyor. Hadiste işaret edilen gerçeğe göre. Ve Hz. Mehdi Aleyhisselam oturduğu yerden, bak oturduğu yer nerede? İstanbul'da. İstanbul'da bir yerlere gitmeden kendi mekanında, inşallah o güzel mekanında konuşmalarıyla zaten önderlik yapacağı anlaşılıyor ve hilafet onun o otururken gelecektir diyor. Zaten artık insanlar kendileri çözüm bulamayacakları için bütün bu sorunlara artık hadi başa geç diyecekler ve hilafet inşallah o zaten otururken gelecektir diye Peygamber Efendimiz buyuruyor.
Yani şunu da anlıyoruz.
Hı.
Hiçbir şekilde siyasete girmiyor Hazreti Mehdi. Hocamız açıklamıştı hadislere dayanarak Hazreti İsa Siyasilere tebliğ yapıyor. Şu anda bilmediğimiz bir metotla yani devlet başkanları, başbakanlar düzeyinde, genelkurmay başkanları tebliğ yapıyor. Ama Hazreti Mehdi hiçbir şekilde siyasete girmiyor. Darwinizmi, materyalizmi eziyor inşallah. Ve tabi Allah'ın dilemesi çok imanlı, çok akıllı olduğu için fikirleri herkes anlıyor. Doğru, hak olduğunu inşallah. Her söylediğinin doğru olduğunu ve uygulamaya başlıyorlar. Ama bunu siyasete girerek yapmıyor. Tavsiye babında, yani tavsiye olarak söylüyor. Oturduğu yerden, evinden ki televizyonu kullanacağı anlaşılıyor hadislerden. Mesela Hazreti Bediüzzaman Saidnursi Hazretleri de söylüyor. Cemalini göreceksiniz diyor 2010 yılında. Yani yüzünün cemalinin 2010'lu yıllarda herkese gözükmesi televizyonlar yoluyla oluyor. Orada doğrusunu anlatıyor, yanlışlıkları. Çünkü Allah Kur'an'da emrediyor bunu. İyiliği emredip kötülükten sakındırın diyor. Allah'ın emri. Hazreti Mehdi de bunu en fazla yerine getiren kişi inşallah. Hep iyiliği tavsiye ediyor. Kur'an'la, hakla, bilimsel delillerle doğruyu söylüyor ve o şekilde yönlendiriyor. Ama siyasete girmiyor inşallah.
Evet. İnşallah. Devam eden hadislerde şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Küfür her yanı istila edip hükmü cemiyet içinde aşikara işlenmedikçe, yani günah işlemek artık mesela önceden hani hem haram olduğu için Müslümanlar yapmıyor hem de toplum içinde ayıplanıyor, yani kınanıyor da. Onun için insanlar açıkça yapmadıkları günahlar öyle hale geliyor ki açıkça cemiyet içinde yapılıyor ve çok normal karşılanır hale geliyor. Böyle bir ortam oluşmadan Mehdi zuhur etmez diyor Peygamber Efendimiz. Bu vakitte vaki olan ise küfrün istilasıdır. Onun kuvvetidir. Yani küfür kuvvetli o dönemde. Zahiren Allah ona kuvvet veriyor ve onun dini, yani Deccal'in dini, materyalizm yani hakim görüş oluyor. Yaygın görüş o oluyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam bütün haramların helal sayıldığı büyük bir fitneden sonra çıkacaktır. Ya bütün haramlar diyor bak hadiste. Bir tane iki tane değil. Bütün haramlar. Demek ki dinin hiçbir tarafının yaşanmadığını görüyoruz bu durumda.
Tabii 1970'li yıllarda bu tam anlamıyla gerçekleşti.
Darwin değil mi?
Yani dünya çapında.
Gazete haberlerinde senin söylediğin, evet.
Evet. Evet, yani çok açık bir şekilde görülüyor işte. Bütün haram olan fiiller yaygın olarak dünya çapında. Zaten Darwinizm dünyanın %99'una hakim oldu. Darwinizm Allah haşa yoktur diyor zaten. Bu ideoloji dünyanın %99'unu ele geçirdi. En başta Allah'ın varlığını kabul etmemeye başladılar insanlar. Ondan sonra da işte haram olan fiilleri hepsinin yapıldığı zaten gazete haberleri herkes biliyor zaten inşallah ortada.